Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Abbas the Savage yani Abbas Yanbasan'a meydan okuyanları karşısına getirdik. Bir önceki videomuzda dedik ki yani beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Bir daha Abbas'ı Hodri Meydan'da istiyorsanız, Abbas'ın ağzına vurmak istiyorsanız beğen tuşuna basın demiştim. İnanılmaz beğeniler atmıştınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve yine Abbas'a meydan okuyanların karşısına Abbas'ı getirdik. Bunu dördüncü kere söylüyorum, anasını satayım. Neyse, <laughs> Abbas hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhabalar. Biraz gergin gördüm seni ama olsun.
Evet, birazcık giremedim videoya. Bir giriş, güzel giriş yapabilseydim süper olacaktı. Herkes dedi ki bir önceki videoda Abbas'ın ağzına bir daha vuralım dediler. Bir daha davet ettik seni. Bu seferki videoda bronzdan başlayıp Challenger'a kadar sırayla oynayacaksın. Yendikçe bir üst lige çıkacaksın. Umarım güzel VS'ler izletirsin. Kazandığın VS sayısı kadar kanala abone olup videoyu beğenerek yorumlarını yazan arkadaşlarımıza RP vereceksin.
İnşallah.
Hayırlısı diyorum.
Tamam.
İnşallah güzel VS'ler izletirsin bize.
Hayırlısı olsun abim şimdiden. İnşallah izleyiciler için kazanacağız.
Haydi bakalım. Arkadaşlar Abbas'ı bir tane daha videoya, başka konseptli videoya alalım diyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir 10-15 bin beğeni gelirse yani Abbas bizim müdavimimiz olur. Değil mi Abbas? Yani seni o kadar insanlar istiyor yani.
Tabii ki abi, tabii ki.
Bu arada ilk maçta karşısında bronz arkadaşımız var. O da Yasuo aldı, Abbas da Yasuo aldı. Abbas'ın Yasuo'su mu, bronzun Yasuo'su mu? Sence kimin Yasuo'su Abbas?
Abi vallahi şu an gördüğünüz üzere.
Senin Yasuo.
Yani her türlü hiçbir kurtuluşu yok ki.
Oo, yalnız
Aa, bana yapıyor bunu.
sana senin silahınla ateş ediyor Abbas.
Şimdi ben onu ateşleme sistemine sokacağım abi ya.
<laughs>
Bronzun Yasuo'su tehlikelidir ha. Bu ne?
Herhalde.
Kulesi bronz mu?
Aynen. Çocuk çok pasif oynuyor ya. Yani saatler sürmesin. Yasuo vs Yasuo bu kadar uzun sürmez.
İşte abi çocuk hiç gelmiyor ki. Niye ben kulenin altına mı gireyim? İtem yok, bu işi yok.
Yasuo vs Yasuo dediğin 3-4 3. dakikada 3. level'da biter.
Ama bu çocuk kule altı bekliyor, kalkan atıyor. Başka bir yeteneği yok ki. Kukast.
Güzel. Abbas üstüne gidiyor. Gitti kaçtı. Gitti kaçtı. Duvarı açtı. Ah be. Şimdi yalnız o geliyor Abbas.
Gelsin.
Ay!
Oo, sıçrayı çok pis failladı. Abbas da tutuşturuyor.
Abi vallahi farmım ölmedi zannettim de ben.
Aha! Aha! Kaçıyor mu çocuk? Abbas bir Q vuracak orada sıçrayla birlikte Abbas skoru alıyor. İlk 400 RP'yi kazanıyor. Kanala abone olup videoyu beğenerek yorum ikini yazan şimdilik bir kişiye 400 RP kazandırdı. Haydi geçelim gümüş arkadaşımıza. Elimize sağlık. Evet arkadaşlar, geldik diğer maçımıza. Karşıya Master aldı. 250k Master iyisi var karşı taraftakinin. Bakalım Abbas Yasuo'suyla ne yapacak? 200k Master.
Kaç ka?
200 küsür K.
Ölmüş.
Fena yani.
Ölmüş ölmüş abi, hiç sıkıntı yok.
Alırız ifadesini diyorsun yani. Oo.
Oy, güzel dodge'ladı.
Ya bu çocuk böyle bekleyecek mi abi ya? Ben bir yayına istemiyorum ya.
Hayır, Master'la da yani nereye kadar bekleyeceksin?
Sorma ha, şimdi bak bu atacağım onu bekle ben.
Bu birini anımsatıyor bana abi. Sana tanıdık gelen biri var mı?
<chuckles> Rammus mu?
Az bir şey Rammus 53 andırıyor canım.
Kule altı. Evet, gümüş arkadaşımız biraz pasif oynuyor gibi. The Savage.
Abi farmına bakar mısın? Farmına bakar mısın şunun?
3.
<laughs>
<chuckles>
Ben şimdi niye yapayım bunu? Ben nasıl dövem yani?
Oo, geldi yalnız. Tutuşturu da kullandı. Oha! Öldürecek lan çocuk.
Hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz. Oho!
<chuckles>
Hoplat şunu bir artık Abbas ya.
Abi oblatsam ne olacak? Şuna baksana bak, beni deli etti bu çocuk. Bu nasıl bir oynama tarzı ya?
Aha, ultiyi kullandı. Tutuşturu kullandı. Öldürmek var. Bir tane daha vursan ölecek. W'si yok.
Öldü, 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 tamam.
Yok mu sıçra?
Kaçamazlar herhâlde. Ha, ne yapıyor? <chuckles> Oyuna bak.
Çok güzel Abbas.
Abi hayatımda bu kadar kötü görmedim ha.
Silver'ı aldı. Geçelim altın arkadaşımıza. Haydi çıkalım. Evet, geldik altın ligli arkadaşımız. Altın ligli arkadaş Nocturne aldı. Abbas bu sefer Zed aldı. Neden Zed Abbas?
Abi inan yemin ediyorum bilmiyorum, uykudan yeni kalktım.
<laughs>
Biraz dedim bir kuvvetim. Abi bir ayıptır söylemesi fakir izlemişim. Uyumadan önce biraz etki yaptı.
Tribe girdim diyorsun yani ha?
Evet abi vallahi biraz videodan görüp alıp sonra 35 kill verenler var ya, öyle hissediyorum şu an.
Vallahi umarım öyle olmazsın çünkü biliyorsun kazandıkça izleyicilere RP veriyorsun.
Evet abi evet. Ben de zaten kazanmaya baktım bak. Sen bana bak, oyunda bana bak. Bak.
Oo.
Şşş, sesi çıkarma.
İlk hasarı Abbas vuruyor burada. Ama oha.
Evet ilk kan hiçbir merhaba abi, ayıptır söylemesi kusura bakmayın.
<laughs> Yine vurdu Abbas bir hasar. Güzel hasar. Elektriği de patlattı ama şimdi bak.
Evet. De abi güzel hasar değil işte bak, bir can çekiyor full geri.
Hop.
Hiçbir şey yapamıyorsun. Combo boşuna gitmiş.
Aynen öyle. Baksana oğlum.
Oha! 110 can çaldı.
Hile hile.
Yalnız VS'lerde Nocturne alınır lan. Bu ne oğlum?
Alınırmış abi, evet şu an öğrendim. Bir dakika maç belki.
<laughs> Aynen. Güzel hasar.
Oho abi sabah kadar böyle miyiz?
<laughs> Sana bir söyleyeyim mi?
Tam bir abi ya.
Fırsatını bulduğunda Nocturne sana ulti atıp korkutup kesecek.
Oy!
Oy! Ulti tutuştur. Aa!
Ultisi yok şu an, sildi ultiyi.
Ultimi sildi şimdi beni kesecek, oynat oynat. Base atıp gelmem lazım yoksa öleceğim.
Ben
Aha, ulti attı lan. Göremiyorum şu anda ne olduğunu.
Ha, yok W'su.
Tamam.
Ben hiçbir şey göremiyorum şu anda.
Ultisi yok şimdi, büyük hata etti abi.
Şimdi de Abbas'ın ultisi var.
Ben bir şey göremiyorum diyor. <chuckles> Abi.
Aynen.
<coughs> Hasar. Hasar korkuttu mu? Korkuttu. Demek şey olmuyormuş.
Abi ne korkutuyormuş öyle ama bu kadar uzun sürede korkutulmaz ya.
Ultiyle kurtulamıyormuşsun demek korkutmadan.
Evet o da var.
Aa güzel, kalkanı güzel kullandı. Oo, ne güzel hasar vurdun lan.
Vuracağım abi, elektrik veri bekledim ben iyi vurayım diye.
Şu an alırsın aslında onu. Aha yok.
Aha. <clears throat> Şimdi ultiyi kullandı.
Öldü.
Kalkan da yok. Ben hiçbir şey göremiyorum. Oğuz görüyor. Ve Abbas alıyor.
Kazan.
Nasılım abi?
Bu arkadaşımızı da aldı.
Nasıl?
Kaç tane RP kazandığını ekrana da gösterdik. Haydi geçelim Platin arkadaşımıza. Evet arkadaşlar, geldik Platin Ligli arkadaşımıza. Karşıda Qiyana aldı. Abbas the Savage yine Zed aldı bu arada. Abbas, Qiyana vs Zed. Ne düşünüyorsun?
Abi vallahi hiç bilmiyorum inan ki. Kıyana'ya hiç karşı hiç oynamamışım çünkü hep banlıyorduk. Şimdi korkularla yüzleşme zamanı geliyor gibi.
Aynen. Oğlum o Nocturne nasıl bir maçtı ya?
Abi sorma, beni deli etmiş. Bir full tank kasıyor, zırh kasıyor, pasifiyle can çekiyor, ulti atıyorum, ultimi iptal ediyor. Yanlışlıkla kestik diyelim arkadaşlar, tebrik ediyorum buradan izlerse.
<laughs>
Yanlışlıkla kestim diyelim.
Ama sabırlı ve düzgün oynadın gerçekten. Ben seni arada bir istemeden gaza getirmeye çalıştım girmen için ama sen yine de
Abi o hatayı seninle meydan okumalarda yapmıştık Katarina VS'sinde hatırlarsan.
<laughs> Aynen.
Keseceğimiz VS'yi vermiştik için değil, riske gereği yok yani.
Aynen. Ama bir kere yine yapıyordun, son anda R yaptın, adamın içinden dışarı çektin.
Evet. Ben zannettim skill'lerim var dedim, Okan abi gaza getirmiş, saldır Allah'ım saldır. Bir baktım E bile yok dedim, git dön oğlum gel.
<laughs> Bakalım Qiyana'ya karşı ne yapacaksın? Duvarlardan kaçacaksın. Duvarlar sıkıntı.
Yani duvara tam ortada durmak lazım.
Duvara Karşı diye bir film vardı, bilir misin?
Hayır abi öyle niye bir film var ki öyle? Duvara konu ne?
<laughs>
Konu biraz gerilim kaynaklı bence abi.
Konu biraz sıkıntı. Yani duvara karşı.
<laughs> Fark etti bunu ya duvara karşı.
<laughs> Aynen. O yüzden duvara karşı pek gitme yani.
Gitmem abi, tamam. Konuyu anladım ben. Ben sen anlatmak istediğin konudan haberdarım.
<laughs> Abi Qiyana da çok vuruyor ya. Bir de Platin Qiyana. İsmi de 1v9.
Evet. Evet. Yana vurur.
Çocuk 1v9 atabiliyor büyük ihtimalle. O yüzden dikkatli olmakta fayda var.
Kesin atar abi. Aynen iyi bir atıyordur vallahi.
Yok mu 6. dakikada bu adamı kesmen? 6. dakikaya kadar. Yok.
Vallahi abi yok.
<laughs> Oo, gördün mü bak.
Güzel hasar güzel. Elektrik veri de vursaydı öldürüyordu. Neredeyse. Gank gelecekler herhalde bana. Sen abi gank atarsın bir iyi ya.
Aynen, şu arkadan gelirim ben. Şimdi 3 level oldu Abbas the Savage ama O ikinci şuriken de tutsa güzel olacak da. Aha o. Güzel hasar. Karşı hasar da güzel vurdu bu arada Abbas. Güzel. Oh.
Oy.
Güzel hasar.
Bu bak, bu çok iyi geldi bana şu an. Lane'e geri döndürür beni bu.
Oo! Sıçrasını kullandı.
Flash'ı yok. Flash'ı yok.
Düşünce çok güzeldi bu arada çocuğum bu arada.
Hani canı bir canla falan kaçma şansı falan da yoktu yani.
Sen bu arada daha erken 6 level olacaksın derken abo.
O ne?
Ay, bu canla durulmaz.
Kaç kaç. Sersemletmesi sıkıntı ya. Ya da sabitlemesi artık neyse. Uf. Uf. O nasıl hasar Abbas?
Şimdi güzel hasar yedi bu arada, yedi.
Ama kule altına doğru, duvara doğru ultini atma yoksa sıkıntı yaşarsın yani.
Aman abi kule altı ben girer miyim ona ya?
Ya da herhangi duvar yakınına bile ultini atarsan kurtulamazsın.
Abi potları sıkıntı çocuğun şu an.
Oo, sersemletti, ulti kullandı. Tutuşturu kullan, işte bu. Bahsettiğim buydu.
Direkt tekledi abi. <chuckles>
Çok güzel oynadı.
Direkt tek yedim abi, hiç. Tebrik ediyorum adamı.
Çok güzel oynadı. Haydi geçelim Elmas Lig'de arkadaşımıza. Valla tehlikeli gibi geliyor bana ya Abbas.
Abi hem gergin hem tehlikeli bir çocuğa benziyor. Bakalım hayırlısı.
Ama izleyiciler için.
İzleyiciler için savaşacağız. Kanımızın sonuna yapabildiğimiz kadar artık.
RP için. Onlara RP kazandır ki desinler ki Abbas bize RP kazandırıyor.
Evet.
Seni daha çok sevsinler. Hadi bakalım, hasar merak ediyorum. Bak top çıkardı yine.
Evet. Oha, oradan dönme var mı?
Bak bak emoji değişti. Bak.
Oha lan, nasıl döndü o?
<laughs> Çok oha!
Bak bak üzülüyor. <chuckles>
Yuuu! Abi ben çıkıyorum.
Oha!
Ben çıkıyorum.
Oğlum ilk defa VS'de Nunu görüyorum lan. Ve çocuk şekilli şekilli oynuyor ha.
Güzel güzel vuruyor ama fark ettiysen.
Daha E'sini açmadı. E'si çok vuruyor.
I want.
Abi hep de antin kuntin kara... Bak geliyor Abbas. Şu duvarın arkasına geç ya şuraya.
İşte geliyor.
Bak çarparsa çok vuracak.
İşte geliyor. Nunu harekat.
Gelsin gelsin, bir şey olmaz.
Yok mu sürpriz yapman ona 2 level'da şak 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 ağzına vurman.
Yok abi yok.
<laughs> Oğlum bir de garip garip çıkarıyor bak, daha da büyütüyor topu.
Abi nereden çıkarıyor ya?
<laughs> Oy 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 oy.
<chuckles> Çok iyi.
Oğlum çok iyi lan.
<chuckles>
Hayır.
Abi
Şöyle başlatıp buradan döndürüp.
onun döndürmesi çok zor ha.
Evet. Bak geliyor.
Heh, gene başladık. Ne öyle.
Aslında onu W ile birlikte outplay edebilirsin ha. W ile arkasına geçip.
Edemem abi.
Çok zor abi o dediğin. Şey diyorsun sen topun içinden geçmeye çalışsın diyorsun değil mi?
He. Arkasına.
Yapamaz abi. <chuckles>
Geçilmiyor abi, o çok zor ya.
Bak yine geliyor. Manası da bitmiyor bu arada.
Çok iyi ya.
Çocuk topu harbiden iyi atıyor be.
Çok güzel hasar. İnanılmaz hasar vuruyor. Burada tutuşturu kullandı. Yalnız Abbas the Savage burada tutuştu. Peki.
Kolay.
<laughs> Kolay değil mi?
Kolaydı.
<laughs> Ama çok güzel oynadı çocuk.
Bayağı kolaydı, hiç zorlamadı.
Helal olsun.
<laughs> Vallahi güzel oynuyorsun onu ama yetmedi.
Evet. Elmas arkadaşımız da aldı. Bir kişiye daha RP kazandırdı. Haydi geçelim Challenger arkadaşımıza. Evet arkadaşlar, geldik son maça. Challenger karşısında Challenger arkadaşımız var ve set aldı. Tutuştur bitkinlik aldı.
<laughs>
Abbas the Savage de Silas aldı bu sefer. Ne düşünüyorsun Abbas? Neden Silas?
Abi vallahi bu benim gizli silahımdır. Hatta oyundaki herkes, bu karakteri oynayanlar bilir ki bu oyunun kendisi otomatik yaptığı bir gizli silahtır. Yani çok vuruyor, anlamsız saçmalığı var. W koyuyor, yarı can çekiyor. Ama karşındaki de şu olduğu zaman ne anlattım ben diye soracak olursanız ben de bilmiyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Başarılar diliyorum.
Hayırlısı diyorum. Ya ben
Sende o bakışı gördüm ama sende o bakışı gördüm abi. Niye, ne anlatıyor bu değer bakışı?
vallahi her sete karşı oynadığımda <clears throat> ayıptır söylemesi ağzıma ağzıma vuruyorlar.
Yürü lan, yürü!
Sanki seni 3 level'da kesermiş <laughs> diyecektim ama.
Direkt öldüm hatta. Abi bir levelde öldüm zaten. 3 değerli beklemedik hiç.
Oğlum adam sağlı sollu yumruğu koydu ağzına. Bak bak, tam olarak Challenger işte bu adam ya. Bak. Bak bak nasıl vuruyor bak.
Öldüm, öldüm.
Çıkan sese bak. Tok ses çıkıyor böyle. Tok tok tok. <laughs>
Oha.
Abo.
Abi bu ne? <laughs>
<laughs> Abbas niye böyle oldu ya?
İnan ki bilmiyorum abi ya. Bu beni kesecek belli zaten her türlü de.
3 Doran. Ama sende de peksimet meksimet bayağı bir şey var ya artık. Artık savaşabilirsin yani.
Evet abi, yani bir vuruşta 3 potumu alıyor.
Güzel kaçıyor lan. Çok güzel girdi. Güzel hasar vuruyor. Ulti kullandı burada. Çok güzel sıçrattı burada Abbas. Öldürüyor mu? Ultiyi kullandı burada. Setin canı çok az. Abbas'ın da canı çok az. Yumruğu yiyecek mi? Oğlum çok iyi oynadın.
Abi vallahi bakacağız. Yapacağımız o kadardı maksimum. Şimdi benim hiçbir şeyim yok.
Oo, Abbas yalnız riske giriyor burada ama seti görmüyor. Kalkanı gitti setin.
Abi benim ultim yok.
Onun ultisi var mı? Vardır. Oh, kule ikinciyi de vurdu. Güzel hasar. Bak burada güzel hasar çıktı yalnız. Ultiyi aldı. Abbas. Yoksa atarlı giderli mi oynayacak derken manası yalnız Abbas'ın çok fazla yok. Öyle bir sıkıntı var. Çocuk yavaş yavaş bence olayın ciddiyetine varmaya başladı.
Varacak abi mecbur ya. Yanlış anlama, bu challenger değilsek de biz de boş adam değiliz ha.
Yani.
Oo, burada ultiyi kullandı. Abbas'la Savage bayağı hasar vuruyor. Tutuştur kullanıldı. Abbas'ın canı çok az yalnız. Burada çekti ve sıçrayı son anda kullandı ama olmadı.
Ah! Güzel oynadı ya.
Gayet güzel oynadı. Abbas da çok güzel oynadı. Gerçekten ben bu kadar tutunabileceğini düşünmüyordum. Abbas'a çok teşekkür ediyorum. Kaç tane RP kazandırdığını ekrana yansıtacağım. Kanala abone olup videoyu beğenerek ikinizi yazmayı unutmayın. Aynı zamanda da Abbas'ın Instagram adresine gitmeyi unutmayın. Abbas çok teşekkürler, eline sağlık.
Ben teşekkür ediyorum çağırdığın için.
Eyvallah. Haydi sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.